Sana bunu nasıl kanıtlarım? Hı? Yapmamız gerekeni biliyorum. Aha. Bu evliliği kesinleştirelim. Şimdi yapacağımız şey sana Manav'ın yalnızca senin olduğunu kanıtlayacak. Ve bunu tam şu an burada babanın önünde yapacağız. Sindur'u Şiravani'nin alnına hemen burada sür.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.